Hepinize selamlar, saygılar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Farming Simulator 2025'in yeni bölümüyle karşınızdayız dostlar. Bir önceki bölümde 8 milyon 959 bin lira para yapmıştık arkadaşlar. Bu bölümde de artık kendi tarlamızı alacağız inşallah. Şöyle zamana 05 yapalım. Ben sizi bekletmemek açısına hemen Nisan ayına getirdim. Ne haber la? Tipe Allah'ını seversen. Şimdi dostlar hemen geldik şu tarlalarımıza. Ben 9 numaralı tarlayı demiştim ama 9 numaralı tarlanın eğimi çok.
Yok ya.
Buradan çıkalım. Hemen şuradan 4'e bir bakalım. 6 milyon diyor. Bakayım. Bunda da eğim var abicim, olmaz. Şu 7 5 milyon. Aha 7 güzelmiş lan. Hafif şurada bir mail var. Ama şurayı kullanabiliriz. 7 güzelmiş bence. Bir de 6'ya bakalım.
Ben bakmayayım, abdestim kaçar.
Vallahi 6 da güzelmiş arkadaşlar. Hemen şuradan bir peyzaj moduna girelim. İnşaata bir girelim abi. Yani şu yamuk olan kısmı biz kullanırız. Şu tarafları kalır.
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Şöyle bakayım abi. Hemen hemen hemen. Giriş nerede? Ha, giriş burada. Tamam, çok güzel. Ortadan giriş var. İstediğimiz gibi bu tarafı kullanabiliriz. Yani şunun yarısı kalır, yarısı olur. Hazır çim de ekili zaten buraya. Uğraşmayız.
Bir şiirde benden. At yalanını inananı. Namık Kemal.
Olabilir. 6 ya da 7.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
2.61, 2.35. Yani o kadar fiyat farkı da yok ama şurayı bir daha ziyaret edelim. Burada yabani havuç var bir de ya. Aslında havuç toplanır, güzel para da getirir. Verim bonus da %87. Alsak mı ki arkadaşlar burayı?
Seni hiç alakadar etmez.
Yani şurayı, buraya da bakalım P'den. Burayı incelemedik düzgünce. Şu tarafı komple çeviririz abi. Şu yoldan itibaren. Şöyle. Bu taraf bizim olur. Bu tarafta tarlaların olur. Yani tarlaya bir şeyler eker biçeriz. Yani bence mantıklı olabilir. 7'yi alalım bence ya. Ya da yabani havuçla hiç mi uğraşmasak? Çünkü onun makinasını kirala falan çok meziyetli.
Sus lan! Duygusuz!
Ben bu tarlayı alıyorum ya. Tarlayı al, tarla 6'yı aldım. Gitti arkadaşlar. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun.
Vay koçum benim.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, giriş nereden? Ha, şuradan. Evet. Şimdi ben hemen bir traktör alayım kendime. 3 milyonum var. 3 milyona traktör alabiliyor muyum? Orta boylardan. Yani alabilirim ama bana para kalmaz. Onun için kiralayalım arkadaşlar. Yani bence kiralamak mantıklı şimdilik. Çünkü ekeceğiz, biçeceğiz, daha seraları falan yerleştireceğiz. Sera kurmam lazım. Sera kurmazsam para toparlayamıyorum. 210 HP, 225. Abi bu 210 HP.
5 milyon 225 HP'ye kadar çıkıyor. 2 milyon. Nasıl olur lan bu? Ne var abicim şurada? John Deere var. 300 ama çok pahalı. Ne bileyim hacı abi.
Teklif var, ısrar yok kardeş.
Küçük boy desek, o küçük derken de o kadar da küçüğe gitmeyelim. Yani şöyle de bakalım abi. Bunlar tamamen abi ben şuradan orta boylardan John Deere kiralıyorum ya. 6R iyidir bence. Sizce iyi midir? Yani şu iyidir. Özelleştir diyelim. 250'lik. Tamam, çok güzel. Tekerlek kurulumu. Hah, geniş lastik ağırlık. Manzara çerçevesi dedi, sunroof mu? Evet. Olsun abi. Ön yükleyici yeri. Şimdilik ihtiyacımız var mı bizim ön yükleyiciye? O da olsun. Şuradan kirala diyelim abi. Her iş saati 227.000. Her iş günü 108.000. Vallahi kiraladım gitti. Şimdi şuradan çim biçmelere gelelim abi. Çim biçme makinesi kiralamamız lazım bizim. Neredesiniz? Hah, buradalar. Şu ikisini kiralasam bence yeterli olur diye düşünüyorum. Ya da şunlar mı? Evet, şunlar yeterli olur bence. 9, 4, 8, 3. Ama tarla o kadar büyük değil. Onun için bunları da kiralayalım abicim. Gerekirse krediye başvuracağız abi bundan sonra. Evet dedik. Tamam. Çok güzel. Artıkın bir traktörümüz var arkadaşlar.
Sen var ya tam bir malsın ya.
Gördüğünüz üzere John Deere'ın bir traktörünü satın aldık. Haydi bakalım. Ya ne bileyim, ben John Deere'ı daha çok seviyorum ya. Daha hoşuma giden güzel bir traktör. Kaslı duruyor, yapılı duruyor. Hatta dur. Şunlar da bizim. Şunları da alalım. Şöyle kenardan kenardan toplayalım. Evet arkadaşlar, ilk tarlamızın ilk mahsullerini topluyoruz. Çim. Ya bonusumuz biraz az ama yapacak bir şey yok. Çarpma çarpma, evet. Heh, %37 bonus var. Ama yapacak bir şey yok. Bunu mecbur yani dediğim gibi biçeceğim. Tabii bundan sonra ben yine şey işlere devam edeceğim. Neydi onun adı? Kontrat işlerine devam edeceğim. Evet. Kontrat işlerine devam edeceğiz. Bir yandan paramızı toplamaya devam ederken bir yandan kendi çiftliğimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Köşeye de döndük mü? Heh. Dediğim gibi hem kendi işimizi yapacağız hem kontrat işlerini yapacağız. Bir şekilde çiftliği geliştirmeye devam edeceğiz dostlar. Ama ilk tarlamızı almak beni çok mutlu etti. Umarım sizler de mutlu olmuşsunuzdur.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Hemen şuradan ikinci sıraya girelim. Bunları 2-3 sezon, yani 2-3 kere böyle büyüteceğim, biçeceğim, büyüteceğim, biçeceğim. Ondan sonra kurutacağım. Satarsam ondan sonra satacağım dostlar. Diğer türlü yani direkt bu şekilde toplayıp sattığım zaman daha az para kazanıyorum. En azından öyle yapıp bir tık daha çokça para kazanmayı hedefliyorum. İnşallah, amin ya Rabbi.
Sus be, anlatıyorum be! Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Tren gelir düttürü ley ley lüm lüm ley.
Sus lan! Duygusuz!
Karga sesimle size bir de senfoni yapayım. Onu nasıl bırakmayı başardın orada? Geri gel. Harbiden onu nasıl bıraktık orada? Yürü şimdi. Evet aldık. Yok bir an dedim bug falan mı var haritada? Ondan dolayı geri gittim. Aldım arkadaşlar. Ben hakkımı yedirmem. Aa, burada da bırakmışız. Görmedim ki ben onu. Alayım lan, o kadar uğraş. Zaten %37 bonus var. Bir cacık vermeyecek bana. Bunları önce kurutma yapacağız. Sonra toplama yapacağız. En son bir tane makineye girip hepsini toplayıp gideceğiz dostlar.
Ama dediğim gibi 2-3 kere biçmeyi planlıyorum. Şimdi kontrat işleri alacağım. Hazır elimde zaten şeyim var. Traktörüm var. Sadece önün arkasına makinalar kiralayıp onları yapacağım dostlar. Umarım güzel bir çiftlik kurarız. İlk çıkıyorduk dışarıya. Evet. Bu arada dostlar demeyi unuttum sanırım. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Sizin destekleriniz sayesinde bir yerlere gelmeye çabalıyoruz dostlar. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin bizlerden. Heh, dümdüz gidelim ya. Dönüşler sıkıntı oluyor. Yarısını bırakıyoruz. Sinir oluyorum ondan sonra. Bir de onları toplamaya uğraşıyorum. Traktörümüzün bir de içine bakalım la, içine bakmadık. Vay gavur vay. Ama bakarsak dışarıdan bırakıyoruz diyecektim. Bıraktı. Ama gerçi zaten orası genişleyen kısımdı. İster istemez kalacaktı orada. Şimdi orayı bir sıra alalım. Yani öbür taraf komple bir sıra düşsün diyecektim ki bayağı bir şey yaptık. Evet, traktörümüzün içi bu şekilde arkadaşlar. Şu harita gerçek değil. Şu harita gerçek oluverse mükemmel olacak da. Gübre alıp gübrelememiz lazım bu tarlayı. Bir tane gübre makinesi kiralayalım olmadı. Ben bu aya geçtim, hiç kontratlara da bakmadım ha. Bakayım. Çapalama var. Tamam. İki tane çapalama var. Heh, bir tane serpme var bak. Serpmeler için kontrat işi yapabilirim. Oradan makineyi de burada kullanabilirim yani. Serpmeler hangi tarlada? Biri 37, biri 48, biri Hanya'da, biri Konya'da. Yani ikisi de bana çok uzak.
Yok ya.
Ot ayıklama varmış. Ot ayıklamayı da alabiliriz aslında. Anam, o niye kaldı orada? Oo, biz boydan boya yamuk girmişiz ki. Geri gel, geri gel, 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 gel. Deh tık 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 tık. Ha, şimdi geldik. Alalım abicim. Yarım kalmasın abi. Abi onların hepsi ekmek abi. Para kazanacağız. Bir tane kontrat yapabilirim. Gübreleme. O gübrelemeyle de burayı gübreleyebilirim. Makine kiralarım. İçine malzemeler koyarım. Hem buraları yaparım hem şeyi yaparım. Neydi onun adı? Kontratları yaparım. Bence iyi olur diye tahmin ediyorum dostlar. Sizler ne dersiniz? Yani bence mantıklı olur. Fazladan para vermemiş oluruz. Dediğim gibi bu çim biçme makinalarını kontratlarını bitirmeyeceğim. Elimde kalacak. Kontratlarını bitirmeyeceğim dedim. Yani geri teslim etmeyeceğim. Elimde kalacak. 2-3 kere daha biçtikten sonra vereceğim. Çünkü abi kiralama bedeli daha yüksek çıkıyor. Aylık kiralamadan daha şey hesaplı. Öyle diye hesapladım az önce ama en son ne çıkar bilmiyorum karşıma. Çim biçme falan olsa bununla giderim direkt. Bir önce güzel bir traktör seçtik. Evet. Burayı da bitirdik. Biz şu kapının dışarısını <laughs> garaj olarak kullanalım. Hatta aslında şurayı bile kullanabiliriz otoparka. Tamam. Hah, şükürler olsun. Şükürler olsun. Hadi sen bir git ya kardeş işine. Geleyim şunu da yanına bırakayım hemen. Bakayım. Evet. Çok güzel. Hadi lan. Hah, tamamdır. Şimdi dostlar kontratlara gelelim. Ben şu tarla 12'ye bir gidebilir miyim? Ziyaret et. Garajı kur. Kontratlara tekrar geri gel. Ot ayıklama. Nesne ödünç al. Tamam. Çok güzel. Çok şükür. Aslında Mercedes de alabilirdim ilk traktörüm ha. Ama şeyi küçük. Motorları küçük ya. Çok zorlardı bizi. Oo, Emine bacı gelmiş. Kolay gelsin aba. Tamam. Onu oraya verdik abicim. Şimdi gelelim. Rolling diyor. Aslında bunu da yapabilir miyiz? Yani 59. Tarla 34.
59 bin, 59 bin lira abi. Anam farklı yerlere açtım dostlar. Hemen şuradan tekrar gelelim abi. Neredesin sen? Nesne ödünç al dedik. Seni de kabul ettik. Sana da bilelim. Fendt 314 Vario. Bak burada ne güzel. Ağırlığı hemen yanına koymuş. Kimisinde öyle bir geliyor ki abi ağırlıklar öbür tarafta oluyor. Abi makineyi bağlıyorsun. Dönmüyor işte traktör kardeşim ya. Dönmüyor. Niye bana garezin varmış gibi hareket ediyorsun? Bunu da aldık. Bunu da verelim. Oo, Ayten bacı da geldi buna. Tamam sen de onu hallet. Başka gübreleme. Aha. Burada sıvı katı bulamaç, sıvı katı bulamaç, doğal. Şunu bakayım bir. Şunu kontratı kabul etsek makineyi bütün tarlalarda kullanabilir miyiz ki? Bak şimdi tarla 36'ya bir gideyim. 36 nerede abi? Tarla 36. Ziyaret et. Garajı buraya kurduk. Hemen nesne ödünç al dedim. Ama bu arkadaş ne atıyor? Onu hiç hesaba katmadık. Bu bulamaç atıyor sanırım. Bulamaç atıyorsa sıkıntı. Şuradan tekrardan bir gübrelere gelelim. Şuradan katı gübre diyelim. 2 tane olsun. Bir alalım bakalım. İyi alıyor bari. Ama bir ton alabildik. Aa daha alıyormuş lan, dur. Yo almış bile. Ama ağırlığı takmayı unuttuk. <laughs> Bakayım. Şu makinamızı bir açalım. Tamam. Tarlanın neresine gidersen git yamuk ya. Direksiyon desteğimizi de aldık. Gidelim bakalım. İnşallah bunu diğer tarlalarda kullanabiliriz ha. Kontratlı ürün bekliyor derse kötü olur işte. Rolling %33. Ot ayıklama %15. Ot ayıklama bayağı yavaş gidiyor ama tamamlar herhalde ya. Katı gübre kürek. Kürek ne oluyorsa. Ha, dön bakalım. Tarlanın ilk cephesini bitirdik. Ve şu ana kadar kaç litre yapıyor abi? 600'dü. 550 litre gübre harcadık. Ve gayet iyi gidiyoruz bence. Bakalım aşağıdaki bitince duracak mı? Önce şeyi doldurdu. Kepçenin ağzı gibi bir yer var. Orayı doldurduk. Tamam abicim buraya kadar geldik. Zaten buraları yapmıştık. Dönelim geri. Şuradan devam edelim. Evet, dananın kuyruğunun kopacağı yere geliyoruz. Az kaldı. Eğer şey yaparsa zaten mecbur bir tane daha gübre almamız gerekecek. Aslında JCB'nin de şeyini alabilirmiştik. Atmıyor. Benim 1200 ton boşa mı gitti şimdi? Benim 1200 ton boşa gitti sanırım dostlar. Katı gübre. 4 tane satın aldık. Vallahi üstteki 1200 litre boşa gitti herhalde. Kaça alıyorum ben bu gübreleri? Bakayım bir. 70.000. Yani ayıp babaoğlu senin yaptığın. Harbiden ayıp yani senin yaptığın. Bildiğin çaldın lan benim 70 binimi.
Vallahi çaldırdık birader. Şunu da doldursun. Gidelim. Umarım inşallah diğer tarlalarda şey yaparız. Ekebiliriz. Ona dayanaraktan ben şey yaptım. Bu kadar çok aldım. Değilse almazdım. Hadi kuzum. Hız limitini kaldıralım bakalım abicim. Değişiklik olacak mı? Yok be. Aynı atıyor ya. Değişen bir şey yok abi. Yani benim gözlemlediğim aynı. Değişmedi hiç. Ha. Yok. Aşağı inerken biraz yavaşladı sanki. Normalde hızlanması gerekiyor. Ya yavaşladı derken şeye nazaran, eskisine nazaran. %95, 96. Hadi tarla sonuna kadar bitir. 98, 99 ve 100. Tamam, çok güzel. Muhtemelen diyecek kontratlı bir iş için bekleniyor diye. Ama tarla 37 var, 48 var. Ben hangisindeyim abi? Tarla 36 var, 37. 37'yi deneyelim. Tarla 37. Kontratı kabul et. Evet, tarla 37'ye gidelim. Nereden gideceğiz? Tarla 37'ye nereden geçeceğiz biz? Ha, şuradan çıktık mı direkt geçeriz. Vallahi hiç kapıyı açmayla uğraşamayacağım. Kusura bakma. Çimlerden atlayıvereceğim. Sen beni kandırdın zaten. 700 binim aldı makinen. Şunu bir kapatalım. Onu niye kullanamıyorum ki ya? Ya da onu nerede kullanıyor acaba? O da mühim. Tarla 37'ye geldi miydik biz çalışmaya? Tam olarak hatırlamıyorum ama ilk geldiğim tarlalardan biriydi. Gittik. Koca ağacı görmedik, tosladık abicim. Hadi yavrum kemik. Gübre atıyor ama kabul edecek mi? Yok. Kabul etmedi abicim. Boşa gübrem gitmesin bari. Şunları ben şuraya bir yere boşaltayım. Kendi traktörümü buraya getireyim de. İçindeki gübreleri bir tane gübre makinesi kiralayayım. Ona aktarayım. Kontrol I dersem evet, hepsini boşalttı. Şuradan kontratı tamamla diyelim abi. Topla. Topladık.
<sighs> Tarla 37. Tamam. Şuradan benim tarla kaçtı abi? 6 mıydı? Evet 6'ydı. Şurada bir yerde mutlu bir traktörüm olması lazım benim. Heh, sıfırladı değil mi? Garaja gelir o. Çok güzel. Buradan püskürtücüye katı gübre koyabiliyor mu? Yok. Püskürtücüye katı gübre koyamam. Ha, bunlara koyabilirim ama. Şu ne kadar? Şu ne kadar? Şu daha iyi ya. Özelleştir derim. Tamam. 14.000 olur. Çok güzel. Serpme diskleri 6 metre. Tamam. Çok güzel. Bunu da kiralayalım abicim. Vallahi her şey kiradan gidiyoruz. İnşallah ay sonunda batmam. Vallahi inşallah batmam. Aslında bu John Deere'ın önünde bir ağırlık alsak mı diyeceğim de. Şimdilik gerek yok ya. Şöyle bir dönüp geleyim abicim ben. Adamın çitlerini de yıkmayak. Ulan nasıl bir kapısın sen? Traktörü tekmeler gibi ittirdin attın. Doldurun bakalım abicim. Ama 1200'ümüzü kurtardık orada. Önden rahatız. Vallahi yalan yok. 1200 gider diye korkmuştum ben. Evet. Hatta bundan sonraki serpme kontratını da kabul edeyim ben. Oto yükleme, Rondlik. Heh, bunu da kabul edeyim abi. Gideriz abi, yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Makinamızı bir açalım. Kamera yakınlığı çok yakın ya. Başladık bakalım. Evet, ben de salak salak dolanıyorum. Evet dostlar, ben şuraya bir herbisit yayayım. Geliyorum. Şunu bir boşaltayım ben. Herbisit satın alayım. <laughs> Tarlayı herbisitleyeyim, geliyorum. Evet dostlar. Benim unuttuğum bir şey var. Bu makine herbisit atmıyor. Öyle bir sıkıntımız var. Orada bir ton herbisitim kaldı. 1000 litre. Yapacak bir şey yok. Unutmazsak onu da müsait bir zamanda alırız inşallah. Şimdi kendi tarlama doğru gidiyorum. Kendi tarlama gübre ekeceğim. Valla dümdüz gidersem varacak gibiyim lan. Kendi tarlama gübre ekebileceğim inşallah. Aha, git git sağ şeritten. Burası ters oğlum, ters. İskandinav burası. Atlara bak. At ne lan?
Sen var ya tam bir malsın ya.
Koca ineklerde at yaptım ya la. Ben iyi değilim ağalar. Ben hiç iyi değilim. Dayı kendi şeridimde gidiyorum. Niye korktun durdun ki sen şimdi? Devam derken adamın tarlasına girmeyeydik iyiydi aslında. Otobüs. Seni sollayabilir miyim? Sollamaya çıktım, yol vermiyorsun bana otobüs. Köprüye sığar mıyız? Evet sığdık. Otobüs. Çok hainsin otobüs. Çakarım böyle, hiç acımam. Şuradan geçiş var mı? Yok. Tabelalardan ne istiyorsan. Yolda gördüğüm bütün tabelalara çakıyorum. Giriş neredendi? Şuradan bir yerden girişi vardı buranın. Öbür tarafta mıydı lan? Ene. Oğlum daha kendi tarlanı bilmiyorsun sen. Valla 5 bölüm deli gibi para biriktirmeye uğraştık. Bu bölüm çatır çatır yedik dostlar. Valla güzel oldu. Hı. Buradan itibaren başlayalım abi. Kendi tarlamızda gübreleyelim. Bir ay yatıp kalkalım. Gene gübreleyelim. Verim bonusu %100 olsun.
Ondan sonra güzelce bir biçelim. Artık ondan sonra kurutmaya mı bakarız? İşte toplamaya mı yaparız? Ona o zaman karar veririz. Burayı da güzelce şey yapalım. Şimdi gübreleyelim. Yan tarafta hafif bir açıklık kaldı. Orayı da alalım abi. Heh. Ondan sonra bitiyor abi hepsi. Yavaş gel oğlum. Çok kırdım be. Ha. Tamam. Onu da oraya bıraktık. Evet sevgili dostlar, yeni bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın dostlar.